Evet, Moğolistan'dan selamünaleyküm. Şimdi kıymetli abiler, ablalar, tabii değerli büyüğümüz Hacı İbrahim abinin videosunda biz konuşalım dedik.
Estağfurullah. Estağfurullah hocam, estağfurullah.
Şimdi biz Moğolistan'ın kuzeyine düşen yönünde olan bir kısımdayız. Moğolistan'ın başkenti Ulanbator'a yaklaşık 20-25 kilometre mesafedeyiz. Bu mesafede Tonyukuk denilen bir bölgedeyiz. Tonyukuk, ben biraz çok tarihi detaylı olarak ben biraz daha okuyarak anlatmak istiyorum. Tonyukuk yazıtı 720 ile 725 senelerinde Tonyukuk'un kendisi tarafından dikilmiştir. Bu yazıtta Türklerin savaş stratejileri, bağımsızlık mücadelesi için verilen savaşlar, Bilge Tonyukuk'un Türk milleti için verdiği mücadeleler yazılmaktadır. Türk tarihinin en eski belgelerinden olan Tonyukuk yazıtları, ki üzerinde biraz daha yaklaştırırsanız Türkçe yazıldığı da bilinir, Öz Türkçe yazıdır. İkinci Köktürk Kağanlığı döneminin büyük veziri, kumandan ve danışmanı Bilge Tonyukuk'un ölümünden önce bizzat kendisi tarafından dikilen 4 tane ve 4 cepheli 2 yazıttan ibarettir. Bilge Kağan yazıtı ile Kültigin yazıtının 360 kilometre doğusunda yer alır. Yani Orhun abidelerinin 360 kilometre doğusunda yer alan bir bölgedir.
Hocam bir tane de burada var.
Türkler için bir önemli bir yani yazıtlardır bunlar bizim için. Yani çünkü Türk stratejileri, Türk bağımsızlığını ifade eden bir alandır. Ve hamdolsun Türkiye Cumhuriyetimiz TİKA yoluyla etrafı biraz gösterirseniz etrafı çevrilmiş ve yolu da yapılmış bir alandayız. Moğolistan'ı da görmek isteyenler için şöyle etrafı biraz gösterelim etrafı biraz. Moğolistan 2.9 milyon olan bir ülkeye sahip. Dünyanın 4. büyük ülkesi yüz ölçümü olarak. Onun haricinde 2 milyon 9'un yaklaşık 2 milyonu başkente yerleşmiş. 500 milyonu, 500 bin kişisi de diğer bölgelere, yani diğer bölgelere, Moğolistan'ın diğer bölgelerine yayılmış. Bunun haricinde çok, çok yerleşik hayat yok başkent haricindeki bölgelerde. Tamamen çadır kültürü yaşanıyor. Etrafta da zaten böyle görürsünüz çadırları. Evet Hacı abi, sıra sende. Sen de biraz bahset.
Hocam çok teşekkür ediyorum. Ben çok etkilendim bu yazıtları biz duyuyorduk. Abilerimizden, lise yıllarımızda, ortaokul yıllarımızda abilerimiz anlatıyordu bize bunları. Biz bunlara sanki ulaşılamaz gibi bir şeyimiz vardı. Yüce Yaradan bizleri nelere görmemizi nasip ediyor. Allah'a hamdü senalar olsun. Çok gerçekten duygu yüklü bir anı yaşıyorum ben şu anda. Sağ olasın hocam. Sen de güzel anlattın.
Estağfurullah. Şimdi şöyle de bir durum var. Ben yaklaşık 10. defa geliyorum. Buraya da 6. defa gelişim var. Şimdi inanın her geldiğimde ilk geldiğimin heyecanını yaşıyorum. Hacı abiye de söyledim. Yani tüylerimin diken diken olduğunu bu yazıtları dokunduğumda hissediyorum. Yani bu yazıtlar Türk milleti için çok önem arz eden bir durum. Bu arada kamerayı çeken arkadaşımız bir Kazak Türkü.
Evet.
Kazak Müslümanlarından.
Evet.
Şimdi ona dedik ki sen hiç geldin mi bu bölgeye?
Tonyukuk'a hiç gelmediğini söyledi.
Ve 20 kilometrede oturuyor, değil mi?
Çünkü evet, 20 kilometre mesafede ve burada doğmuş ataları, yani bizim öz kardeşlerimizden kendisi ama hiç gelmemiş buraya çünkü kendisi için bir şey ifade etmiyor. Yani Kazak Türklerinden bu tamamen bizim kayıp oyundan gelen bir sistemimizde öz Türkler için yazılmış ve bağımsızlığımızın simgesi, savaş stratejilerimizi yazılan anıtlarımızdır.
Çok teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ediyoruz.
Sağ olun.